Öğretmenim yeniden merhabalar. İkinci üniteyle devam edelim. Psikolojide araştırma yöntemleri. Şimdi en son 2009 yılında gelişimde bu konu alanından soru geldi. 2009'dan beri soru gelmiyor. Şimdi diyeceksin ki Ferit Hocam geçen ders isimleri ezberleme dedin. Şimdi 2009'dan beri soru gelmeyen konuyu anlatıyorsun bize. <laughs> Ya şöyle bir şey var. Burada boylamsal, kesitsel, sırasal desenler var. Zaten diğerlerini rehberlik ve ölçme dersinde göreceksin. Ama ben sana gene de anlatayım. Buralardan alanda soru geliyor. PDR alanda, okul öncesi alanda. Hatta yanılmıyorsam 2 yıl önce boylamsal, kesitsel, sırasal Besyo alanda geldi. Şimdi diyeceksin ki isimleri ezberleme alanda çıkar diyorlar. Çıkmıyor, bunları ezberle diyorsun. Ya başka beni yanlış anlama. Tamam gel. Araştırma yöntemleriyle başlıyoruz. Öğretmenim ilk başta betimsel yöntemlerle başlayalım. Betimsel yöntemler derken gözlem, görüşme, anket, test, meta-analiz, vaka incelemesi. Şimdi ilk betimsel yöntemim gözlem. Gözlem diyor ki organizma hakkında duyu organları aracılığıyla bilgi toplama sürecidir. Bir daha. Organizma hakkında duyu organları aracılığıyla bilgi toplama sürecidir. O zaman bir yerde izleme, bir yerde takip etme varsa benim aklıma ne geliyor? Gözlemin kendisi geliyor. Mesela Ahmet öğretmen yeni başladığı okulda öğrenciler arasındaki etkileşim hakkında bilgi toplamak istiyorsa hangi tekniği kullanmalı? Bak öğrenciler arasındaki etkileşimi ben izlersem, görürsem, duyarsam bilgi toplarım. Gözlem tekniği aklıma geliyor. Ya da bir araştırmacı annelerin özellikle yalnız bıraktığı ve duygusal olarak etkileşime geçemeyen bebeklerin bilişsel gelişimleri ne ölçüde etkileniyor, çevreyle iletişimleri ne ölçüde etkileniyor, bunları araştırmak için hangi yöntemi kullanmalı? Bak gene izlemesi gerekiyor gözlem. Hatta bu gerçekten yapılmış bir deneydir. YouTube'da Türkçe altyazılıyla videosu da var. Bu deneyi de lütfen izleyin. Hatta ilerleyen zamanlarda dilerim ki bu deneyle ilgili de bir video çekerim. Şimdi gel görüşmeye. İkinci betimsel yöntem. Görüşme organizma ile yüz yüze etkileşim neticesinde bilgi toplama sürecidir. Bir daha. Organizma ile yüz yüze etkileşim neticesinde bilgi toplama sürecidir. Yani bir yerde karşılıklı konuşma varsa orada görüşmeye ihtiyaç duyarım. Birine bir şey sormaya ihtiyaç duyuyorsam görüşme yaparım. Keza görüşmenin en büyük boyutu mülakattır ki mülakat görüşmenin diğer adıdır. Mesela bir öğretmen okula geldi. Öğrencisinin gözünün mor olduğunu gördü. Artık hangi yöntemi kullanmalı? Buna gözlem diyenler var. Öğretmenim gözlem bitti. Öğretmen şey mi yapacak? Evet, gözünde morluk var. Haftaya da bakalım diğer gözü mor geliyor mu? Bana böyle kötü ve saçma espriler yaptırma. Öğretmenin ne yapması lazım? Çocukla konuşması lazım. Etkileşime geçip gözüne ne olduğunu sorması lazım. Görüşme.
Ya da bir öğretmen özellikle derste çok eğlenceli olan öğrencisinin son dönemde moral motivasyonunun düştüğünü gördü. Ne yapması lazım? Sorması lazım, görüşme. Şimdi gel teste. Üçüncü yöntem. Test, bireyin zeka, yetenek, kişilik, başarı vesaire özelliklerini ölçer. Bak testte bir ölçüm var. Ve ölçüm varsa sayısal olarak ben bunu ifade edebiliyorum. Mesela zeka ölçümü denilen bir şey var. Hani diyor ya benim IQ'm 120 çıktı, üstün zekalıyım. Öğretmenim buradaki test derken o ne diyor da yapılan testler aklına gelmesin. Kalesinin işte ne bileyim ejderhasını eğiten kişisin. O ne diyor'daki testlerin bilimsel bir geçerliliği yok. Buradakiler tamamıyla geçerlilik ve güvenirliği olan testlerdir. Mesela sonrasında ne diyeyim? Kişilik testi var biliyor musunuz? Rorschach tekniği. Mesela bir kağıt üzerine mürekkep lekeleriyle senin o kağıdı anlamlandırmanla beraber bilinçaltındaki süreçlerini ortaya çıkarmaya yarayan bir tekniktir Rorschach tekniği. Bu arada o saçma film kurban olayım aklına gelmesin. Sakın oradaki espriyi de kimseye yapma. Baktığımda mesela şey oluyor, yani senin kişiliğindeki problemleri ortaya çıkarıyor. Mesela Beyer cümle tamamlama tekniği var. Bu da senin kişiliğini ölçüyor. Sonrasında başarı testleri var. Ya mesela kpss, gireceğin kpss öğretmenim senin başarını ölçmüyor mu? 85 aldın, 90 aldın. Bu kpss baktığımda bak bir test tekniğidir. Hadi ankete geçelim. Dördüncü betimsel yöntem. Anket ise bireyin duygu düşüncelerini öğrenmeye yarayan tekniktir. Şimdi bak bir şeye dikkat et. Bunu unutmazsan bence çözersin. Ankette uzmanlık yok. Testte uzmanlık var. Ankette uzmanlık yok. Herkes yapabilir. Testte uzmanlık var. Mesela tarih dersi sınavını beni dinleyen tarih öğretmenim sadece sen yapamaz mısın? Evet, bak uzmanlık gerektiriyor. Tarih testi bir testtir. Zaten diyorsun hocam test dedin. Al sana uzmanlık gerektiriyor. Ama ben yapamam. Ama tarih dersini seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Misal böyle bir anket yapabilirim. Okulumuzun PDR hizmetlerinden memnun musunuz? Herkes bu anketi yapar. Ama okuldaki birey tanıma tekniklerinin bazılarını özellikle uzmanlar yapar. Bak testte uzmanlık var, ankette uzmanlık yok. Böyle bir ayrımla çok rahat soruları çözersin. Şimdi meta analiz, maddenin analizi. Araştırmaların araştırılmasıdır. Benden önce araştırmalar var. Ben bu araştırmaları alıp bir havuza koyup yeni bir araştırma ortaya koyarsam meta analiz. Yani bir nevi senin üniversitede yazmış olduğun tezler aklına gelsin. Orada çokça kaynakçaya bakmadın mı? O zaman kitap, makale, veri, dergi, efendime söyleyeyim bunları analiz edersen aklına meta analiz gelsin. Mesela Türkiye'de doğan çocukların 90'lı yıllardaki ölüm oranları. Bak bunları aldım, verilere baktım, meta analiz yapmış oldum. Ya da ergenlik döneminde çocukların yaşamış olduğu buhranlarla ilgili kitapları aldım, okudum, meta analiz yapmış oldum. Ya da panik atak süreci nasıl ilerliyor? Bunlarla ilgili çeşitli kaynakçaları inceledim, meta analiz yapmış oldum. Ama dur, bak vaka incelemesine. Vaka incelemesi ise bir olayın, durumun derinlemesine çok boyutlu olarak incelenmesidir. Mesela Türkiye'de kadın cinayetleri, çocuk istismarları, bunlar çok boyutlu incelenmeli mi? Evet. Ama buradaki vaka incelemesi psikolojinin değil, sosyolojinin konusudur. Bak niye ben sana söyleyeyim mi? Çünkü bu toplumla ilgilidir. Psikoloji bireyle ilgilenir. Mesela bir ergenin ergenlik döneminde intihara yeltenmesinin sebebine aşıktır, geri zekalı kendine atıyor diye açıklarsan bir vaka incelemesi asla yapamazsın. Ama kalkıp o ergenin intihar etmesine ailevi, sosyal, ekonomik, psikolojik, sosyal her boyutuyla bakarsan bir vaka incelemesi yapmış olursun. Ya da bir şey söyleyeyim. Mesela panik atak yaşayanlar var değil mi? Bu panik atak yaşayanlar aniden böyle bir stres geliyor. Yani şey diyor, öleceğim ben, öleceğim, öleceğim. Kalbim atıyor. Kalbin atmazsa sıkıntı var. Etraftakiler şey diyor ya, bak yine rol yapıyor o. Valla işi gücü ilgi çekme, dikkat çekme, başka bir şey yok. Çözebilir misin böyle? Çözemezsin. Bu panik atak yaşayan kişilerde stres, kaygı, özellikle gelecek kaygısı, aile içi sıkıntılara bakarsam vaka incelemesi yapmış olurum. Şimdi gel, deney. İki değişken arasındaki neden sonuç ilişkisi hakkında bilgi verir. Bak neden sonuç ilişkisi varsa aklıma deney gelsin. Yalnız şöyle bir şey var. Deneyde bir etkilenen bir de etkileyen var. Yani bağımsız değişken, bağımlı değişken. Bak ben bir şeyden etkilenirsem ben ona bağımlıyım. Etkiledi beni. Bir şey beni etkilerse benden bağımsızdır. O da bağımsız değişken. Yani etkilenen bağımlı, etkileyen bağımsız değişken. Bak çok basit çözeceğiz. Sigara içmenin sağlığa etkisi. Bir dur düşün. Sigara mı sağlığı etkiler, sağlık mı sigarayı? Sigara sağlığı etkiler. O zaman sağlık bağımlı, sigara bağımsız değişkendir. Ya da daha zor bir örnek vereyim. Ders çalışmanın, tekrar yapmanın ve soru çözmenin başarı etkisini inceledim. Bak çok basit düşün. Ders çalışma, soru çözme ve tekrar yapma mı başarıyı etkiler yoksa başarı mı bunları etkiler? Bunlar tabii ki başarıyı etkiliyor. O zaman başarı bağımlı, ders tekrarı yapma, soru çözme, ders çalışma bunu etkileyen olduğu için bağımsız değişken oluyor. Korelasyonel yöntem zaten ölçmede var biliyorsunuz. İki değişken arasındaki ilişki durumu hakkında bilgi veriyor. Bak sıfırdan artı 1'e gittim ilişki artar. Sıfırdan eksi 1'e gittim gene ilişki artar. Yani sıfırdan ne kadar uzak, Allah o kadar yakın. O zaman istatistiksel soru geldiği zaman mesela dedi ki bir çocuğun Türkçe ile matematik arasındaki korelasyonel değeri artı 0,45, Türkçe ile fizik arasındaki korelasyonel değeri eksi 0,75. Hangisi yüksek? Bak sıfırdan uzak olan yüksek değil mi? O zaman eksi 0,75'i al. Ama bana gelişimde sözel geliyor. O da nasıl? Diyor ki bak şuna dikkat et. Ok yönü aynı ise pozitif korelasyon. Ok yönü farklı ise negatif korelasyon. Hiç ilişki yoksa nötr korelasyon. Başlıyorum örneğe. Yemek yedikçe kilo alırsın. Ok yönü aynı mı? Bak ikisi de artı, pozitif korelasyon. Spor yaptıkça sağlıklı olma ihtimalin artar. Spor yaptıkça sağlıklı olma ihtimalin artar. İkisi de artı mı? Pozitif korelasyon. Tekrar yapmak ve soru çözmek hata oranını düşürür. Tekrar yapmak ve soru çözmek hata oranını düşürdü. Bak biri artı biri azaldı, iyi kötü bakma. Negatif korelasyon. Veya kitap okumak hafızayı güçlendirir. İkisi de arttı, pozitif korelasyon. Kitap okumak bunama ihtimalini düşürür. Biri artı biri azaldı, negatif korelasyon. İyi kötü bakma. ÖSYM başarısıyla zeka. Bir alaka yok. Hiçbir alaka yok değil mi? Geçen yıl sınavı kazananlar bizden daha mı zekiydi öğretmenim? Hayır. Nötr korelasyon. Keller çok iyi gitar çalar. Bir alakası yok ama gerçekten keller çok iyi gitar çalıyor. Buna ne diyoruz? Nötr korelasyon. Şimdi gel. Araştırma desenleri. Öğretmenim senden bir ricam var. Gelişimsel yöntem diye geçiyor bunlar. Ve bak gelişim psikolojisi bireyin doğumdan ölüme kadar hayat süre zarfındaki gelişimini inceliyor ya. Araştırma desenleri de bireyin yaş itibariyle değişimini inceliyor. Araştırma desenlerine boylamsal desenle başlayalım. Bak boylamsal desen. Aynı yaştaki çocukların boyu artıyor gibi düşün. Aynı yaştaki çocuklar uzun zaman boyunca inceleniyorsa, boyları artıyorsa boylamsal desen. Örneğin 6 yaşındaki 10 çocuğu ben 5'er yıl aralıkla ahlak gelişimi itibariyle incelersem 6 yaş, aynı yaş aynı doğum bölüğü, 5 yıl aralık farklı zaman boyları arttı mı? Artı, boylamsal desen. Şimdi kesitsel enlemsel. Burada da şöyle düşün, zamanı kesmek gibi. Yani farklı yaştaki çocuklar tek seferde inceleniyor. Boylamsalın tam tersi değil mi? O zaman 2, 6 ve 12 yaşındaki 3 çocuğu fiziksel gelişim itibariyle tek seferde incelersem, bak farklı yaş zamanı kestim, kesitsel enlemsel. Sırasalda ise ikisini birleştiriyorum. Farklı yaştaki bireyler farklı zamanlarda tekrar tekrar inceleniyor. Yani şöyle 3, 7 ve 11 yaşındaki 3 tane çocuğu ben aldım. Bunları bilişsel gelişimi itibariyle 3'er yıl aralıklarla inceledim. Bak yaş farklı, zaman farklı, ikisini birleştir sırasal. Eğer bu çocuklar tek seferde incelenseydi farklı yaş aynı zaman olurdu kesitsel. 3 yaşındaki çocuğu 3'er yıl aralıkta inceleseydim aynı yaş farklı zaman boylamsal. Şimdi o zaman bir daha aynı yaş farklı zaman Boylamsal. Farklı yaş tek zaman, kesitsel. Farklı yaş farklı zaman, sırasal. Şimdi 3 örnek diyeceğim. Öğretmenim cevaplar sende, yoruma yaz hele bakalım doğru. Bir araştırmacı okul öncesi, ilkokul ve lise çağındaki çocukların sosyal etkileşimleri itibariyle okul içerisinde tek seferde incelerse hangi deseni kullanmış olur? Bu bir. İkinci, bir araştırmacı 90'lı yıllardaki çocukların duygusal gelişimlerini incelemek istiyor ve 5, 10, 15 yaşlarındaki çocukları 3'er yıl aralıkla tekrar tekrar incelerse hangi deseni kullanıyor? Bu ikinciydi. Şimdi üçüncüsü geliyor. Üçüncüsü, bir araştırmacı yeni doğan ünitesindeki bebeklerin anneleriyle sosyal duygusal etkileşimlerine takip edebilmek için 2 yıl boyunca yeni doğan ünitesindeki bebekleri inceliyorsa hangi deseni kullanmıştır? 1, 2, 3'ü yazıver bakayım. Doğru cevaplar hangisi ona göre beraberce cevaplayalım. Öğretmenim psikolojide araştırma yöntemleri de böylece bitmiş oldu. Hani Ferit hocam zaten soru gelmiyor niye anlattın deme. Dediğim gibi alanda geliyor. Kendine çok iyi bak. Üçüncü ünitemiz temel kavramlarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kal. Görüşmek üzere öğretmenim.